Arkadaşlar daha önce bu tarzda EBOB soruları görmeyenler için güzel bir soruyla karşınıza geldim. Ben videoya başlamadan önce biraz mantık yürütmeye çalışın. Şimdi soru diyor ki n pozitif bir tam sayıdır. X dediğim şey on iki n artı yirmi ikidir. Y dediğim şey dört n artı ondur. O halde EBOB x'e kaç farklı değer alabilir? Zaten hemen görüyoruz ki arkadaşlar hem x hem de y ikinin tam katsayılar. Çünkü zaten ikisi de iki parantezden alınabiliyorlar. O zaman hemen alalım. Bakın on iki n artı yirmi iki dediğim şey. Sen iki parantezinde altı n artı on birsin. O zaman dört n artı on dediğim şey de iki parantezinde iki n artı beştir. Arkadaşlar bakın ikisi de ikinin tam katı olduğuna göre zaten aralarında asal sayılar değiller. O zaman ben neyle ilgileniyorum? Şu iki sayının EBOB'u ile ilgileniyorum. Bunların EBOB'larına m diyelim. Yani ikisini de bölen en büyük sayı m olmuş olsun. Bu durumda EBOB x'ye ne olmuş oluyor? Hemen yazalım onu da. Arkadaşlar bakın ikisi de zaten ikiye tam bölünüyorlardı. E bu iki tane sayıyı bölen en büyük sayı da m ise o zaman EBOB x'ye iki m olmuş olacak. Yani soru benden aslında iki m kaç farklı değer alabilir? Bunu istiyor. Arkadaşlar kaç tane m varsa o kadar iki m vardır. Dolayısıyla ben burada m ile ilgileneceğim. O zaman hemen yazalım. Bakın benim m dediğim şey neydi? altı n artı on bir ile iki n artı beşin EBOB'uydu. O zaman ben burada altı n artı on biri iki n artı beş türünden yazmaya çalışacağım. Bakın diyorum ki altı n artı on bir. Senin içinde kaç tane iki n artı beş var? O da diyor ki üç tane var. Çünkü üç ile iki n artı beş çarptığınız zaman zaten bir altı n artı on beş geliyor. Ben bundan dört çıkartırsam bakın altı n artı on biri ifade etmiş olduk. Arkadaşlar ben bunların EBOB'unun m olduğunu biliyorum. Yani m altı n artı on biri de tam bölüyor. Yani altı n artı on bir m'nin tam katı. E, aynı şekilde iki n artı beşi de tam bölüyor. O zaman arkadaşlar şu üç çarpı iki n artı beş dediğim yer yine m'nin tam katı olmuş olacak değil mi? Şimdi m'nin tam katı olan bir sayıdan ancak m'nin tam katını çıkartırsanız başka bir m'nin tam katını elde edersiniz. Yani ben burada aslında dördün de m'nin tam katı olduğunu biliyorum. Arkadaşlar bizim m dediğimiz şey zaten pozitif bir tam sayı ve aynı zamanda dördü de tam bölüyormuş. E dördü tam bölen tam sayılar nelerdir? E, pozitif olmak şartıyla bir, iki ve dörttür. Yani aslında m'nin alabileceği üç tane değer var. Ama bunların hepsini acaba alabiliyor mu? Şimdi biri zaten alabiliyor arkadaşlar. Sonuçta hem altı n artı on bir hem de iki n artı beş birin tam katı değil mi? Bakın buraya mesela n'ye herhangi bir değer verelim. Mesela n'ye üç verin. N'ye üç verince burası yirmi dokuz oluyor. E, n'ye üç verince arkadaşlar burası da altı artı beşten on bir oluyor. E, on bir ile üç çarpınca zaten bakın otuz üç, burada yirmi dokuz var. Yani ikisi de birin tam katı. Zaten bunu görmek için yani böyle bir sayı vermeye gerek yoktu. biri kesinlikle alabiliyorlar. Peki ikiyi ve dördü alabiliyorlar mı? Arkadaşlar alamazlar. Çünkü altı n artı on bir dediğim şey de iki n artı beş dediğim şey de tek sayılar. Neden?
Çünkü bakın iki n zaten çift bir sayı. E siz ona tek sayı eklerseniz artık tek sayı olmaya başlar. Aynı şekilde altı n de çift sayıdır. Siz ona on bir eklerseniz o da tek sayı olur. Dolayısıyla m'miz ne iki ne de dört olabilir. Yani m'nin alabileceği tek değer birdir arkadaşlar. Dolayısıyla aslında E B O B'umuz sadece iki olabiliyormuş. O halde cevabımız A olmuş oldu. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sormaktan çekinmeyin arkadaşlar. Ve buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel sorularda görüşmek üzere.